Arkadaşlar merhaba, Şampiyon bir testiyle karşınızdayım. Hemen sorularımıza şöyle bir bakalım. Evet, şimdi ne yapacağız? Kutularda verilen ifadelerden hangisinin tanımı yok? E, tanımlarla kutulardaki ifadelere bakacağız. Coğrafi keşiflerden sonra Avrupa'da ortaya çıkan ekonomik sistemdir. Ne olmuştu coğrafi keşiflerden sonra? Değerli madenler önem kazanmıştı değil mi? Devletin zenginlik anlayışı değerli madenlerle ölçülür hale gelmişti. Bu da merkantilizmdi. Hukukta ve eğitimde dinsel öğretilerin dışında dünyevi olanın esas alınması. E, dünyevi deniyorsa artık bu bir düşünce sistemi haline gelmiştir. Hukukta ve eğitimde artık dinsel öğretileri görmüyorsak laikleşmeyi görürüz, yani sekülerizm görürüz arkadaşlar. Rönesans hareketlerinden sonra önem kazanan düşünce sistemidir. Neyi görüyoruz şimdi burada? E, Rönesans hareketleriyle beraber görünen şey arkadaşlar, daha doğrusu önemi azalan şey neydi? Dinsel öğretilerdi değil mi? İşte bunun öneminin azalmasının sebebi insanların artık belli bir başlı şeyleri sorgulaması, merak etmesi, kilisenin öğretilerinin doğru olmadığının anlaşılması üzerine e, bu düşünce sistemi ne olacak? Değer kaybetmeye başlayacak, yani skolastik düşünce. on sekizinci yüzyılda da aklın kullanılması birlikte önemli gelişmelerin yaşanması. Aklın kullanılmasıyla birlikte önemli gelişmeler yaşandı. Mesela ne oldu? İnsanlar her şeyi sorgular hale geldiler. E, doğruya ulaşmak istediler. Doğru bilgiyi öğrenmek istediler. Ve bunun için araştırma, geliştirme, işte bilimsel faaliyetlerde yenilikler e, başladı. Buna da biz ne diyoruz? Aydınlanma diyoruz arkadaşlar. Gelelim ikinci sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi coğrafi keşiflerin sonuçları arasında gösterilmez? Şimdi burjuva sınıfı zenginleşti mi? Burjuva sınıfı zenginleşti. Neden? Zaten coğrafi keşifleri finanse eden onlardı. E işte kaşifleri yola çıkaran, yeni dünyalar keşfedilmesini sağlanan neden dolayıydı? İşte e, skolastik düşünceden dolayı kilisenin baskısı vardı. Aynı zamanda imparatorluklar, işte kralların e, e, baskısı vardı. Bundan dolayı burjuva sınıfı zenginleşmek için zaten coğrafi keşifleri e, hızlandırdı, finanse etti ve kendileri de sonucuna ne yaptılar? Zenginleştiler. Hristiyanlık yayıldı mı? Ee, Hristiyanlık yayıldı arkadaşlar. Neden? Çünkü işte sömürgecilik faaliyetleri kapsamında ne oluyor? Ee, yeni yerler keşfedilecek ve o sömürgelere e, gidenler, yani giden Hristiyanlar aynı zamanda kendi kültürlerini, kendi inanışlarını ve dinlerini de götürüyorlar. İster istemez Hristiyanlıkta bir yayılma oluyor. Yeni kültürlerle tanışıyorlar. E, sömürgecilik faaliyetlerinde bir kültürü, bir inanışı dayatmak da vardır. Orayı asimile etmek de vardır. Servet temelli toprağın önemini kaybettiğini de görüyor muyuz? Görüyoruz. Neden? Çünkü öncelikle Daha önceden coğrafi keşiflerden önce zenginlik anlayışı merkantilizm değildi. Yani değerli madenlerle kasanın dolu, dolu olması bir zenginlik ölçütü değildi. Önemli olan işte e, topraklarının bol olması, işlenebilir olmasıydı. Ve bu önemini kaybetti. Artık değerli madenler daha ziyade topraktan e, daha önemli hale geldi. Yeni bitkilerin tanınması var mıdır? Tabii ki de vardır. Biliyorsunuz ki Amerika keşfedildi mesela. O bölgedeki değer yeni bitkiler, yeni baharatlar ne olacak zamanla? Avrupa'ya yayılacak değil mi? E, Avrupa'ya yayılmasında mesela ne vardı, ne yayılan? Domates mesela, biliyorsunuz ki günümüzde her yemeğin içinde olan, salçası da olan domates. Amerika olmasaydı, daha doğrusu Amerika keşfedilmeseydi şu anda domates diye bir şeyi bilmiyor olabilirdik değil mi? Yeni bitkilerin tanıdığını görüyoruz. Baharat yolu önem kazandı mı? Hayır, kazanmadı. Neden? Çünkü Ümit Burnu keşfedildi arkadaşlar. Ümit Burnu nerededir? Ee, Güney Afrika'nın en uç kısmındadır. Ve e, işte Atlas Okyanusu üzerinden böyle Avrupa'dan nereden Cebeli Tarık Boğazı'ndan çıkılıyor, aşağı geliniyor Ümit Burnu üzerinden. Öyle baharat yolu yerine Atlas Okyanusu'ndan Ümit Burnu üzerinden geçerek e, Hindistan'a ulaşılabiliyor Ümit Burnu'nun keşfinden sonra. Ta ki Süveyş Kanalı'nın açılmasına kadar. Bu durumda baharat yolu önem kazanmadı, kaybetti. Tam tersine. Orta Çağ Katolik Kilisesi'nin önemli isimlerinden Salisbury John ne demiş? Katolik Kilisede önemli biri. Kilisenin hak sahibi olarak tasarruf hakkını krallara devrettiğini, kilise hak sahibi diyor bakın. Dünyevi iktidar e, kilisenin amaçları doğrultusunda kullanılmazsa o iktidar, o kral tiranlaşmıştır ve öldürülebilir. Peki bu Hristiyan din adamlarının e, ha, şu öncüllerden, e, fikirlerden hangilerini savunduğu söylenemez. Şimdi bakalım ne demiş, dememişler. Laik eğitim sistemi uygulanmalıdır diyor mu? Kesinlikle tam tersini söylüyor. E, kutsallıktan e, bahsediyor. Din adamları siyasi yetkilere de sahiptir diyor mu? Evet. Neden? E, kilise hak sahibi olarak tasarruf hakkını krallara devretti diyor. E, demek ki hak sahibi olduğunu söylüyor. Devletler dini amaçlara hizmet etmelidir diyor mu? Diyor. Neden? Çünkü kilisenin amaçları doğrultusunda kullanılmazsa o kral tiranlaşmıştır ve öldürülebilir. Yani kilisenin amaçları doğrultusunda hizmet etmelidir diyor. Bu durumda ikinci ve üçüncü öncülümüz olan hangisi oluyordur? Heh, söylenemez dediği için birinci öncül tabii ki de yalnız A. Osmanlı Devleti'nde on yedinci yüzyıldan itibaren Yeniçeri Ocağı'ndaki asker sayısı artırılmış, ateşli silah kullanılmasını bilen Sekban ve e, Sarıca adı verilen askerlerden bir ordu oluşturulması yoluna gidilmiştir. Şimdi bu gelişmenin ortaya çıkmasına aşağıdakilerin hangisi öncelikle etkisinin olduğu söylenebilir? Devşirme sisteminin uygulanmasına bir ilgisi var mı? Yok, aksine devşirme sistemi bozuldu. Yeniçeri Ocağı'nın alımında askeri eski Yeniçeri e, askeri alım usulleri terk edilip her önüne gelen askeri alınmaya başlandı.
Ülke içinde asayişin sağ-, e, sağlanmaya çalışılmasına bir ilgisi yoktur bunun. Mültezimlerin kendi bölgelerinde etkinliklerinin artmasıyla da bir ilgisi yok. Ama neyle ilgisi var? Avrupa karşısında askeri alanda üstünlük kurulmak istemesi. Neden? Çünkü Avrupa'da askeri devrim gerçekleşti. Bundan dolayı bir takım teknik ve siyasi, daha doğrusu siyasi üstünlüğü geçtim. Teknik e, üstünlük var. Ateşli silah kullanıyorlar. Kontramarş tekniği var. O ateş ediyor, kaçıyor arkaya, sonra öteki geliyor. İşte taramalı bir ateş sistemi var. E, en azından çoklu, e, yani sayıca çok olursa asker sayısı baş edilebilir diye düşünülüyor. Bundan dolayı da Yeniçeri sayısı arttırılıp Sekban ve Sarıca gibi askerleri alıyorlar. Yani Sekban ve Sarıcalar zaten ateşli silah kullanabilen sınıf olarak e, ayarlanıyor. Yani o şekilde yetiştiriliyor. Doğru cevabımız burada D seçeneği. Hazine harcamalarının asgari düzeye indirilmesiyle de alakası yok ki bu kadar asker sayısı artması ne olacak? Yüksek maaş, daha doğrusu maaşlar artacak. Yani ödenecek maaş sayısı. Kapitülasyonlara gelince, kapitülasyonlar Osmanlı Devleti'nin gelişme yıllarında sorun olmadı ama sonradan, e, sonraki dönemlerde sorun olmuştur. Neden? Hemen bakalım. Avrupalı devletlerden biri sayıldığını e, görür müyüz? Hayır, Avrupalı devletler olmasına bir ilgisi yok. Osmanlı Devleti her zaman bir işte Doğu ülkesi niteliğinde görülmüştür. Avrupalı devletlerden sayılmamıştır. Ve kapitalizmin bununla, daha doğrusu kapitülasyonların bununla bir ilgisi yoktur. Reform hareketlerinin dışında kaldığıyla bir ilgisi var mı? Hayır. Reform hareketlerinin dışında e, çünkü reform kilisede gerçekleşen bir durumdur. E, Osmanlı'yı etkilemez. Anlaşmaları yaptığı devletler arasında siyasal gücünün giderek azaldığı. Evet, böyle bir durum var arkadaşlar. İlk başlarda bu kapitülasyonlar Osmanlı'nın kendi içerisindeki ekonomisi e, çok kötü olmadığı için etkilemiyor. Ama zamanla işte siyasi gücünü yitirmeye başladıkça bu kapitülasyonlar çok fena başına dert olacak ki e, ağır koşullu artık e, anlaşmalar yapılmaya başlanıyor. Yani işte gümrük vergilerindeki çok düşüş, kimi yerde e, gümrük vergisinin alınmaması gibi durumlar Osmanlı'nın oldukça güçsüzleştiğini gösterecek. Doğru cevabımız bu durumda C seçeneğidir. Ki azınlıklara ticaret yapmasına izin zaten e, veriliyor. Azınlıklar zaten ticaret yapabiliyor. Bunun etkisi yok. İnanç özgürlüğünün dikkate alındığıyla da bir ilgisi yoktur. Çünkü inanç özgürlüğü her zaman var Osmanlı'da. Osmanlı Devleti'nin gerektiğinde akçenin içerisindeki gümüş oranını yeniden belirlediği görülmektedir. Şimdi buna ne diyorduk? Buna tağşiş diyorduk, değil mi? Tağşiş uygulaması. Neden bunu yapıyordu? Avrupa ile parasal birlik sağlamasına bir ilgisi olabilir mi? Arkadaşlar Avrupa ile bir parasal birlik sağlanamaz. Çünkü hem onların parası zaten ülke içerisinde kullanılıyor. Neydi o? Floreydi biliyorsunuz ki. Floride kullanılıyor, akçede kullanılıyor. Ee, burada amaç neydi? Paranın alım gücüyle ilgili bir şeydir. Akçenin içindeki gümüş miktarı düşürülüyor ki işte paranın alabileceği şeyleri değerlendirmek, yani paranın alım gücünün belirlenmesi.
E, değer düşmesinden dolayı da işte daha az ya da daha çok bazen ne olabilir? E, gümüş oranı yükseltilebilir, bazen alçaltılabilir. Tağşiş uygulamasının esas sebebi budur arkadaşlar. Sadece düşürmek değil, e, belirlemektir, yani değiştirmektir. İbrahim Müteferrika bin yedi yüz otuz bir yılında milletlerin e, düzeninde tutulacak ilmi usuller adlı siyasetname türünde eserini kendi matbaasında bastıktan sonra birinci Mahmut'a sunuyor. Müteferrika bu eserine daha çok devlet düzeni, ordu ile ilgili tespitlerini dile getirmiş. Fizik, astronomi, coğrafya ilimlerinin devlet yönetimindeki önemi üzerinde durmuş. Ve bu ilimlerin gelişmediği bir ülkede sağlam bir devlet düzeni kurulamayacağını ifade eder. Şimdi hangisine ulaşabiliriz? İbrahim Müteferrika ıslahatlar konusunda yol gösterici olmaya çalışmış mıdır? Evet. Neyin nasıl yapılmasından bahsediyor. Bakın arkadaşlar, hani orduyla ilgili, devlet düzeniyle ilgili tespitleri var, yol gösteriyor, nasıl yapılması gerektiğinden bahsediyor. Var mıdır? Vardır. Lale Devri'nin sona ermesinden sonra da matbaada kitap basılmış mı? Evet, basılmış. Neden? Çünkü Patrona Halil İsyanı ne zamandı? Patrona Halil İsyanı bin yedi yüz otuzdaydı. Bu da Lale Devri'nin bitişine denk geliyor. bin yedi yüz otuz birde kitap basımına göre demek ki hala devam ediyor. İbrahim Müteferrika ıslahatların başarıya ulaşmasında bilimin önemine vurgu yapmış mıdır? Yapmıştır tabii ki de. Fizik, astronomi, coğrafya bakımından ilim, e, bir çeşit ilim bunlar. Bu ilimleri diyor önemsemek lazım ki devlet düzeninde diyor sağlam bir yere gelinsin. Bu durumda hepsi doğru mudur? Hepsi doğrudur. O zaman cevabımız E seçeneği. sekizinci sorumuzda karşınızdayız. Aşağıdakilerden hangisi Celali isyanlarının nedenlerinden biri değildir? Şimdi iltizam sisteminin kaldırılması. Arkadaşlar iltizam sistemi e, ne zaman kaldırılıyordu? İltizam sisteminin kaldırılması e, on dokuzuncu yüzyıla denk geliyor. Celali isyanlarına bakalım. Celali isyanlarını ta işte e, Yavuz Sultan Selim döneminde dahi görüyoruz değil mi? on dokuzuncu yüzyılın çok daha öncesinde e, gerçekleşen bir durum. Ne zamandı işte on yedinci yüzyılda falan görüyoruz. Evet, on yedinci yüzyılda artık görmeye başlıyoruz. on yedinci yüzyıl olaylarıdır bunlar. İltizam sisteminin kaldırılmasıyla hiç alakası yoktur. Dönem farklılıkları vardır. Celali isyanları nasıl çıkmıştır? Neden dolayı çıkmıştır? Halkın ödeme gücünün azalmasıyla ilgilidir. Vergilerle alakalı. Uzun süren savaşlarda başarısız olunuyor. Askere de maaş ödemesiyle ilgili bir sıkıntı var. Halkın devlete olan güven ve bağlılığı azaldığı için evet halk da katılıyor çünkü Celali ayaklanmalarına. Yüksek oranda vergi ödemek zorunda kalan köylü toprağını bırakmak zorunda kalıyordu. Doğru muydu? Doğruydu. Hatta bunu ne dedik? Büyük kaçkın dedik hatırlarsanız değil mi? Bu durumda doğru cevap A seçeneği. Devam ediyoruz. Osmanlı Devleti'nde üçüncü Mehmet döneminden itibaren şehzadelerin sancağa çıkması yasaklanmıştır. üçüncü Mehmet bu arada e, son sancağa çıkarak padişah olan şehzadedir ya da sancağa çok e, en son çıkan şehzadedir.
En sonki de padişahtır. Evet. Bu uygulamanın Osmanlı yönetiminde yarattığı aksaklıklar arasında e, hangileri yer alır? Şimdi devlet otoritesinin yok olması var mıdır? Arkadaşlar devlet otoritesinin yok olması vardır. Neden? Çünkü sancağa çıkmıyor. E, devlete dair, devletin işleyişine dair bir e, bilgi sahibi olmayacak şehzade. E, çünkü küçük yaşlarda da işte e, saray içerisinde, ilerleyen yaşlarında da e, sarayın içerisinde e, bundan dolayı işte e, dışarıyı göremiyor. Hep saraydakilerin anlattıkları ve sarayda öğretilenler doğrultusunda kendini yetiştiriyor. E, burada neyi göreceğiz? Saray kadınlarının yönetimde etkili olduğunu göreceğiz. Saray ağalarının dahi etkili olduğunu göreceğiz. Şehzadeler deneyim kazanmıyorlar yönetim anlamda. Ve tüm bunların e, ortak olarak baktığımız zaman e, aksaklıklara sebep olduğunu görebiliyoruz. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Son sorumuzla karşınızdayım. on sekizinci yüzyıldan itibaren ortaya çıkan gelişmelerden hangileri Osmanlı merkezi otoritesinin zayıflamasının bir sonucudur? Taşra üst düzey yöneticileri olan beylerbeyi ve sancakbeylerin yerine ayanların vekalet etmeleri var mıdır? Vardır. Neden? Çünkü ayanlar, şimdi beylerbeyi, işte sancakbeyleri doğrudan merkeze bağlı, hesap veriyorlar. Ee, ama ayanlar yavaş yavaş devlet içinde devlet gibi bir duruma geliyorlar. Bölgede nüfus sahibi oluyorlar. Kendilerinin e, altında askerler dahi var. Ayanların bulundukları bölgelerde sürekli yönetici duruma gelmeleri. Evet, o bölgede etkin kişiler haline geliyorlar. E, halk içinden işte seçiliyor. Daha doğrusu bir süre sonra mecliste, meclise dahi girecekler meşrutiyetle beraber. E, ayanların bir meclis dahi olduğunu göreceğiz. Halkın içinden seçilerek geliyorlar. Sürekli aynı bölgede e, yönetici duruma gelmeleri de o bölgede ne olacak? E, nüfus sahibi olmalarına sebep olacak arkadaşlar. Anadolu ve Rumeli'de güçlenen ayanların hanedanlık kurmaları. Şimdi burada hanedanlıktan kasıt şu, malikane sistemiyle beraber ne oldu? E, malikane sistemiyle beraber miras olarak da devredilebilir hale gelecek. Bu e, işte iltizam sistemiyle e, devletin e, bu işte ayanlara verdiği e, güç diyelim, işte topraklar, araziler. E, miras yolu devlette içinde babadan oğula geçen bir sistem olacak. Hanedanlıklar haline de gelecekler ki e, artık kendilerine ait bir e, askerleri bile olacak. Sarıca Sekban grubunun kendilerini paralı askeri haline dahi zamanla getirecekler. Bundan dolayı birinci, ikinci ve üçüncü öncülümüz doğrudur. Evet, şampiyon testimiz de böylelikle bitmiş oldu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.